Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sanqo hayranları çok üzüldü. Çap Adam dizisiyle çarşamba akşamları Star TV ekranlarında yayınlanmaya devam ederken başrollerinde yer alan Engin Altan Düz Yatan ile Elçin Sango ikilisinin ortaya koyduğu performans takdir ediliyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle Elçin Sango'nun hakkını verecek canlandırdığı peri karakterinin içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda kalmamalı. Çöp Adam Dissi izleyicilerden benzer eleştiriler yapan peri karakteri için itildiği, haksızlığa uğradığı, isyan eden geniş bir kitle bulunuyor. Sosyal medya ortamında Çöp Adam Dissi bu tür eleştiriler ile öne çıkıyor.